İsmail Beşikçi literatürü ve sosyolojisi. Beşikçi literatürünün başat kavramlarından olan gasp edilmiş devlet hakkı kavramı dışında resmi ideoloji ve Türk düşüncesi kavramı da çok önemli bir yer tutar. Bilim serisi eserlerinde resmi ideolojiyi ve tezlerini çürüterek paha biçilmez katkılarda bulunmuştur. Kürtler ve Türk solu resmi ideoloji kavramını İsmail Beşikçi'den öğrenmiştir. Şahsi olarak üniversite yıllarında resmi ideoloji ve Türk düşüncesi kavramlarını Beşikçi'den öğrendi. Türk resmi ideolojisi ve Türk düşüncesi kavramları Türk akademiyasını etkilemiştir. Beşikçi literatürü düşünce dünyamıza genel kavramların dışında Kürtlerin belleğinde derin izler bırakan kavramlar da kazandırmıştır. Örneğin her devletin, Türkiye'nin, İran'ın, Irak'ın ve Suriye'nin bir Kürdistan'ı var ancak Kürtlerin bir Kürdistan'ı yok kavramı düşünce hayatımıza bir deyim olarak yerleşmiştir. bin dokuz yüz altmışlı yıllardan günümüze kadar literatüre kazandırdığı onlarca kavram sıralayabiliriz. Biz burada özellikle dilimize pelesenk olmuş kavramları ifade ediyoruz. Beşikçi literatürünün son yıllarda dillendirdiği yüksek Kürt bilinci ve anti-Kürt nizamı bunlardandır. İsmail Beşikçi'nin elli yıl boyunca belleğimize kazıdığı kavramlar Kürtler için bir hazine niteliğindedir. Ne yazık ki Kürt siyasi aktörleri bu zenginlikten yeterince faydalanamamışlardır. Her bir kavram üzerine kitaplar yazılabilir. Örneğin İsmail Beşikçi, resmi ideoloji, resmi tarih, sömürgecilik, ifade özgürlüğü, devlet ve demokrasi, yüksek Kürt bilinci ve anti-Kürt nizamla ilgili birçok kitap kaleme almıştır. Beşikçi literatürünün en önemli kavramlarından olan Kürdistan sömürge bile değildir tespiti, her ne kadar devletler arası Sömürge Kürdistan kitabında ve yaptığı onlarca konferansta değerlendirmelerde bulunmuşsa da Kürt akademisyenleri de bu tespit ve kavram üzerinde yoğunlaşmalı ve çalışmalar yapmalıdırlar. Beşikçi sosyolojisini biraz açmamızın Türk üniversitelerinin formüle ettiği sosyolojiyi anlamamıza yarayacağı için gerekli görüyorum. Beşikçi sosyolojisinin bakış açısıyla Türk siyasal sisteminin çerçevesini çizdiği sosyolojinin bakış açısı taban tabana zıttır. Türk siyasal sisteminin çerçevesini çizdiği alan, Türk devletinin, Türk toplumunun, Türk üniversitelerinin, Türk bilim, sanat ve kültür kurumlarının, Türk basınının, Türk yargısının ve Türk yazın hayatının içinde yer aldığı alandır. Beşikçi sosyolojisi resmi ideolojinin dışındaki alanı kapsar. Görüldüğü gibi bir yanda Kürtleri inkar eden, yok sayan, üstünü örten ve devasa bir gücü elinde tutan Türk siyasal sisteminin sosyolojisi, diğer yanda doğrunun tekliğini savunan, hakikati esas alan Beşikçi sosyolojisi. Bir başka ifadeyle yalanlarını sahte verilerle gerçek gibi sunan resmi ideolojinin tasallutundaki Türk yargı, siyaset, eğitim ve üniversite sisteminin savunduğu Türk sosyolojisi. Diğer yanda bu yalana dayalı sistemi deşifre eden Beşikçi sosyolojisi. Arkasında hiçbir desteği olmayan bir bilim insanının Türk siyasal sisteminin yani Türk resmi ideolojisinin inkara dayanan sosyolojisini eleştirmesi, Kemalizmin açık ve gizli bütün tezlerini çürütmesi ve ifşa etmesi, kısacası bu devasa güce savaş açması söz konusudur. Kuşkusuz Beşikçi'nin bu itirazı dönemin koşullarında Türk üniversitelerinde çılgınlık ve delilik olarak vasıflandırıldı. İsmail Beşikçi'nin o günün koşullarındaki itirazı, dinci ve fanatik bir tarikatta Tanrı yoktur demek gibi bir olguyu ifade ediyordu. Tıpkı ünlü İspanyol yazar Cervantes'in dünya klasikleri içinde yer almış romanının kahramanı Don Quixote'un tavrı gibiydi. Tek başına Türk siyasal sistemine kafa tutmak böyle bir şeydi. İsmail Beşikçi'nin Türk siyasal sisteminin kurulu düzenine savaş açması, Don Quixote'un dünyanın bütün kötülüklerine, çirkinliklerine ve yıkıcılığına karşı savaş açmasına eşdeğerdi. İsmail Beşikçi ile Don Quixote arasındaki bir diğer benzerlikse her iki olguda da saf ve temiz duygular vardır. Dürüstlük vardır, erdem vardır, fazilet vardır, yüksek ahlaki değerler vardır. Don Quixote her savaşta yenilmesine rağmen tekrar ayağa kalkıp savaşması yani pes etmemesiyle İsmail Beşikçi'nin elli yıl boyunca yüzlerce yıllık ceza tehdidine ve zindanlara rağmen pes etmemesi, ısrarla ve inatla düşüncesini aynı kararlılıkla tekrar tekrar ifade etmesi arasında büyük bir benzerlik vardır. Burada Beşikçi ve Beşikçi sosyolojisi bilindiği üzere arkasında hiçbir güç olmadan en karanlık dönemde tek başına Türk resmi ideolojisinin yani o günün tiranlarının karşısına çıkararak hakikati dillendirmesi büyük bir cesaret ve ahlak örneğidir. Beşikçi'yi Beşikçi yapan da budur. Son yıllarda İsmail Beşikçi ile ilgili birçok tartışma yaşanmakta, takdirlerin yanında bazı karalama ve tehditler de yapılmaktadır. Bunları ve Beşikçi sosyolojisinin evrimini anlamak için çok kısa bir tarih turu yapmakta fayda var. Resmi ideolojinin talimatıyla yürüyen Türk sosyolojisi geçmişte olduğu gibi bugün de İsmail Beşikçi'yi görmezlikten ve bilmezlikten geliyor. Uzun yıllardır dillendirdikleri ifadede onlara göre İsmail Beşikçi sosyolog değildir, siyasetçidir ve bölücüdür. Türk siyasal sistemi İsmail Beşikçi'ye boyun eğdiremeyeceğine kani olunca onu izole etmeyi, yok saymayı, görmezlikten gelmeyi ve başkalarının da görmemesi için her türlü önlemi almayı esas almıştır. Bu önlemlerden biri de üniversiteleri ve basını İsmail Beşikçi'ye kapatmasıdır. İsmail Beşikçi'nin bugüne kadar değişmeyen sosyolojisini, literatürünü ve Kürt ulusal çizgisini anlayabilmek için bin dokuz yüz yetmiş yılı öncesi ve sonrasını, bin dokuz yüz doksanlı yıllar ve daha sonraki dönemi yani günümüzü kısaca açmak gereklidir. İsmail Beşikçi bin dokuz yüz elli sekiz yılında Çorum'da liseyi bitirir ve Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünü bursla kazanır.
Kürt köylüleriyle birebir yüz yüze gelmesi, bin dokuz yüz altmış bir yılında staj için gittiği Elazığ ve çevresindeki ilçelerden Keban, Karakoçan ve Palu'da gerçekleşir. İki ay kadar kaymakamlık stajyeri olarak gezdiği çevre köylerde kaymakamlıkta çalışan çaycı, odacı ya da memurların Kürt köylüleriyle devlet yetkilileri arasında tercümanlık yaptıklarına ve ancak böyle anlaşabildiklerine şahit olur. Bu durum İsmail Beşikçi'nin dikkatini çeker. Sorgulama süreci böylece başlamış olur. O dönemde de Türk siyasal kurumlarında, basın organlarında ve üniversitelerde Kürt diye bir olgunun olmadığı yaygın olarak söylenir. Ancak karşılaştığı olgu, yani Kürt köylüsüyle devlet yetkilisi arasında tercüman kullanılması büyük bir çelişki olarak Beşikçi'nin bilincinde yer eder. Staj bittikten sonra bin dokuz yüz altmış iki yılında üniversiteden mezun olur. Askerlik için başvuru yapar. O yıllar askerlikte becaiş sistemi vardır. Arkadaşı Yılmaz Öztürk'ün askerliği Bitlis'e, kendisinin askerliği ise Trabzon'a çıkar. İsmail Beşikçi Yılmaz Öztürk'le yerlerini değiştirir. Kendisi Bitlis'e gider. Elazığ'da Kürtlere ilişkin merakı onu Bitlis'te askerlik yapmaya yöneltir. Askerlik sürecini Kürdistan'ın birçok şehrini ve bölgesini gezerek, gözlem ve ilişkiler kurarak değerlendirir. bin dokuz yüz altmış üç yılında yedek subay olarak askerliğini yaptığı sırada yaşadığı bir olay Beşikçi'nin bilincinde önemli değişiklikler yaratır. Güney Kürdistan'da Mela Mustafa Barzani'nin önderlik ettiği ulusal kurtuluş mücadelesinin önünü kesmek ve peşmergelerin gelişine karşı sınırı takviye etmek amaçlı Bitlis, Muş ve Erciş piyade alaylarından birlikler gönderilir. Beşikçi'nin takımı Güney Kürdistan sınırında görevlendirilir. Kendisi takım komutanıdır. İsmail Beşikçi'nin komutanlık ettiği takım yanlışlıkla sınırın karşı tarafına, Güney Kürdistan yakasına geçer. Sınırın diğer yakasında kadınlı erkekli bir Kürt grubuna rastlar. Bu karşılaşmada iletişim kurmada sorun oluşur. Bunun üzerine Beşikçi takımındaki Kars Digorlu Kürt askerin devreye girmesini ister ve Digorlu Kürt askerin sınırın diğer yakasındaki Kürtlerle çok rahat konuştuğuna şahitlik eder. Türk üniversitelerinde sürekli ifade edilen Kürt yoktur, Kürtçe yoktur, Kürtçe, Türkçe, Arapça ve Farsçanın karışımı yetersiz bir dildir söylemi yaşadığı bu olayla etkisizleşir. Aralarında yedi yüz kilometre olan Behdinanlı bir Kürdle Karslı bir Kürdün birbirleriyle çok rahat konuşması resmi ideolojinin yalana dayalı tezlerini geçersiz kılmıştır. Bu olay Beşikçi'nin Kürdlere ilişkin düşünce dünyasında köklü değişikliğin önemli kilometre taşlarından biri olur. bin dokuz yüz altmış dört yılı sonbaharı Atatürk Üniversitesi'nde asistan olarak göreve başlar. Burada göreve başlar başlamaz doktora çalışması için işe koyulur. Doktora tezi konusu Doğuda Değişim ve Yapısal Sorunlar. Göçebe Ali Kan aşiretidir. Askerlikte kurduğu ilişkiler üzerine Ali Kan aşiretinin sosyo-kültürel ve ekonomik olarak incelenmesi, ve bu bağlamda gözlem, deney ve araştırmalar için iki yıl boyunca aşiretle birlikte yaşar. Onlarla beraber yer, içer, konaklar ve göçer. Asistanlık sürecinde de Kürt gençleriyle tanışır ve çevresinde bir grup oluşur. Bunlardan biri de Ahmet Aras'tır. İsmail Beşikçi hiç boş durmaz. Doktora tezi çalışması biter bitmez bin dokuz yüz altmış yedi sonbaharında Kürdistan'ın Diyarbakır, Batman, Silvan, Siverek, Ağrı ve Tunceli şehirlerinde yapılan Doğu mitinglerinin bazılarına gözlemci olarak katılır. Sürekli notlar alır. Bu mitinglere ilişkin inceleme kaleme alır. Bu inceleme yazıları bin dokuz yüz altmış yedi yılında Forum dergisinin birkaç sayısında, günlük çıkan Akşam gazetesinde ve Ant dergisinde yayımlanır. Forum dergisinde yayımlanan bu yazılar Türk üniversitelerinde infial yaratır. Bu çılgın nereden çıktı şeklinde spekülasyonlar yapılır. İsmail Beşikçi bin dokuz yüz altmış sekiz yılı yaz aylarında yanına Ahmet Aras'ı da alarak Doğu ve Güneydoğu Anadolu sınır illerinin ve kasabalarının sosyoekonomik yapısını, üretim ilişki ve biçimini incelemek ve araştırmak için bir geziye çıkarlar. O dönemde Doğan Avcıoğlu'nun çıkarmış olduğu Türkiye'nin Düzeni kitabı revaçtadır. İsmail Beşikçi, Kürt olgusunu görmezlikten gelen Türkiye'nin Düzeni isimli kitaba bir anlamda cevap vermek ve Kürt meselesini derinlemesine ve alan araştırmasıyla yerinde incelemek için bu çalışmayı başlatır. Üniversiteden araştırma görevlisi olduğuna dair elinde belge olmasına rağmen bölgenin idari ve güvenlik erkanı yani valiler, kaymakamlar, jandarma ve polis yetkilileri tarafından türlü engellemelerle karşılaşır. Bütün engellemelere rağmen yola koyulurlar. Yılmadan çalışmalarına, araştırmalarına devam ederler. Araştırma sürecinde yanında bulunan öğrencisi Ahmet Aras bu olayı şöyle anlatır. O aralar Beşikçi Kürt sorunuyla ilgilendikçe ve pek çok kimse ona özbe öz Türk olan bir kimse olarak Kürtlerle ilgilenmemesi gerektiğini tavsiye ediyordu. Aksi takdirde başının çok büyük belalara gireceğini söylüyordu. Birçokları da Beşikçi'yi açıkça tehdit ediyordu. Beşikçi'nin Kürt sorunuyla ilgilenmesi ve bilimsel bir şekilde araştırmak istemesi en çok devlet yetkililerini rahatsız ediyordu. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda üniversitedeki Kürt çalışmaları, askerlik sürecinde Kürt sorunuyla ilgili alan çalışmaları, Doğuda Değişim ve Yapısal Sorunlar Göçebe Alikan Aşireti adlı doktora çalışması, Doğu Mitingleri Analizi bin dokuz yüz altmış yedi çalışması, bu çalışma o zaman teksir halinde hazırlanmış, ilk kez bin dokuz yüz doksan ikide yurt yayınlarında kitap olarak yayınlanmıştır ve son olarak Doğu Anadolu'nun Düzeni çalışması ve yayımladığı makale ve kitaplarda Kürt olgusu somut bir biçimde vardır. İsmail Beşikçi bu olguyu araştırdığı için devlet rahatsızlık duymakta ve her türlü aracı kullanarak tehdit etmektedir. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Kürt sorununu araştırmak için iki yıl boyunca Ali Kan aşiretiyle beraber yaşaması ve Doğu mitingleri analizi için mitinglere gidip incelemeler de yapması ve Doğu Anadolu Düzeni kitabını yazmak için şehir şehir, kasaba kasaba, köy köy gezerek Kürdoloji çalışmaları yapmasının bir benzeri yoktur. Bu dönemde Kürt sorununu açık açık dillendirmesi ve Kürt toplumuyla alakalı akademik disiplini esas alan ve bilim yöntemini titizlikle uygulayan ne Kürtler içinde ne de Türkler içinde başka bir isim yoktur. İsmail Beşikçi için paranın pulun hiçbir önemi yoktur. Son derece mütevazidir. yirmili yaşlardan itibaren bütün gençliğini bilime, hakikate ve bilimsel bir olgu olan Kürt ve Kürdistan meselesine adayan ender bir kişiliktir. İsmail Beşikçi'nin yakın arkadaşı ve dostu Yılmaz Öztürk, İsmail Beşikçi için onun özellikle araştırma yapmak için yaratılmış bir bilim adamı olduğunu ve paraya pula hiç önem vermediğini söylemesi önemlidir. Görüldüğü gibi bilime bağlılığı, bilim yöntemine olan inancı, Elazığ ve çevresinde gördüğü, şahit olduğu olaylar ve Kürt olgusu bin dokuz yüz altmış yılından bin dokuz yüz yetmiş yılına kadar İsmail Beşikçi'nin Kürdoloji çalışmalarının esasını oluşturmuştur. İsmail Beşikçi on yıla yakın süre boyunca çalışmalarını Kürt olgusunu gözlem, deney ve ölçme yaparak bilim metodolojisiyle anlama ve kavramayla geçirmiştir. Bu süreçte bilgileri ve düşünce dünyası gelişmiş ve zenginleşmiştir. Sürecin başlangıcındaki Kemalist ideolojinin etkileri ilerleyen yıllarda giderek azalmıştır. Kürt meselesiyle ilgili çalışmalarından dolayı üniversite içerisinde çalışan öğretim görevlileri ve sağcı öğrencilerin şikayeti üzerine İsmail Beşikçi hakkında bin dokuz yüz yetmiş yılı içerisinde çalıştığı Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde soruşturma başlatıldı. Üniversitede oluşturulan İdari Soruşturma Komisyonu bir rapor hazırladı. Bu rapor üzerine yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş tarihinde İsmail Beşikçi'nin üniversitedeki görevine son verildi. Bu karar Danıştay'ın yürütmeyi durdurma kararı vermesine rağmen Atatürk Üniversitesi tarafından uygulanmadı. İsmail Beşikçi Atatürk Üniversitesi'ndeki görevinden atıldı. Beşikçi bunun üzerine Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'ne geçiş yaptı. Ancak buradaki görevi de uzun sürmedi. Atatürk Üniversitesi Rektörü, görevli olduğu fakültenin dekanı, öğretim üyeleri ve öğrencilerden toplam yetmiş kişinin ihbar ve şikayetlerinden oluşturulmuş dosya Diyarbakır, Ankara, İstanbul ve Adana Sıkı Yönetim Komutanlıklarına gönderilerek ihbar edildi. İhbar dosyasında İsmail Beşikçi'nin bölücülük ve Kürtçülük yaptığı yazılıdır. Bu gelişmelerden sonra İsmail Beşikçi on dokuz Haziran bin dokuz yüz yetmiş bir'de Ankara'da gözaltına alınarak Diyarbakır'a götürülür. İsmail Beşikçi için yeni bir süreç başlamıştır. Diyarbakır Sıkı Yönetim yargılamaları başlar. İsmail Beşikçi'nin düşünsel dönüşümü, yani zihnindeki karakolların tam yıkılması, bir başka ifadeyle Türk resmi ideolojisini kavrama ve Kürdistan ülkesi olgusunu bilince çıkarma sürecinin belirleyici dinamiği, Diyarbakır Sıkı Yönetim Askeri Mahkemelerindeki yargılamalarıdır.
Kemalizm'den köklü kopuş, Kürt ve Kürdistan olgusuna ilişkin kafasının netleşmesi bu süreçte gerçekleşir. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Kürt meselesini anlamak ve kavramak için yaşadığı düşünsel süreç birebir olmasa da esasda aynıdır. Yani bin dokuz yüz altmışlı yıllardaki Beşikçi ile bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki Beşikçi esasda aynı Beşikçidir. Sadece düşün dünyası gelişmiş ve zenginleşmiştir. Kuşkusuz Diyarbakır Cezaevi süreci ve D D K O Ocak Komünü'ndeki arkadaşların da gelişmeyi motive ettiği söylenebilir. Ocak Komünü'ndeki arkadaşlarla İsmail Beşikçi arasında karşılıklı etkileşmelerin olduğunu söylemekse daha doğrudur. İsmail Beşikçi bin dokuz yüz yetmiş dört affıyla cezaevinden çıkar. Diyarbakır Cezaevi Ocak Komünü'nde tanıştığı arkadaşlarıyla dışarıda bir araya gelir. Komal Yayın Evi, Rizgari çevresiyle görüşür. Rizgari dergisi yazı kurulunda yer alır. Komal ve Rizgari çevresindeki arkadaşların belge ve arşiv konusundaki destekleriyle bin dokuz yüz yetmiş dört ila bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılları arasında büyük üretimlerde bulunur. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yayınlanan Doğu'da Değişim ve Yapısal Sorunlar, Göçebe Alikan Aşireti ile Doğu Anadolu'nun Düzeni kitaplarından sonra bin dokuz yüz yetmiş beş yılından bin dokuz yüz seksen yılına kadar ikisi dava, mahkeme, savunma olmak üzere aşağıdaki altı kitabı yayınlandı. Bilimsel Yöntem, Üniversite Özerkliği ve Demokratik Toplum Açısından İsmail Beşikçi Davası, Komal Yayınları bin dokuz yüz yetmiş beş. Bilim Yöntemi, Komal Yayınları, Ankara bin dokuz yüz yetmiş altı. Bilim Yöntemi, Türkiye'deki Uygulama bir, Kürtlerin Mecburi İskanı, Komal Yayınları, İstanbul bin dokuz yüz yetmiş yedi. Bilim Yöntemi, Türkiye'deki Uygulama iki, Türk Tarih Tezi, Güneş Dil Teorisi ve Kürt Sorunu, Komal Yayınları, Ankara bin dokuz yüz yetmiş yedi. Bilim Yöntemi, Türkiye'deki Uygulama üç, Cumhuriyet Halk Fırkası Tüzüğü bin dokuz yüz yirmi yedi ve Kürt Sorunu, Komal Yayınları, İstanbul bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Kürdistan üzerinde örgütlü devlet terörü ve İsmail Beşikçi biyografisi, Savunmalar ve Mektuplar, Komal Yayınları, İzmir bin dokuz yüz seksen. Komal ve Rizgari çevresiyle ilişkilerinin yoğunlukta olduğu bu yıllarda bu altı kitap Komal Yayın Evi tarafından yayımlanır. İlk ve son kitap dava ve savunma ile ilgilidir. Diğer dört kitap İsmail Beşikçi'nin yetmişli yıllar sürecinde doğrudan yazdığı eserlerdir. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında tekrar tutuklanır ve bundan sonra sekiz yıllık yaşamı zindanda geçer. Bu süreçte birçok eser yazar. Zindan hayatı bin dokuz yüz seksen yedi yılında sona erer. Bu süreçte de Beşikçi aynı Beşikçidir. Kürt ve Kürdistan olgusuna bakış açısı ve çözüm önermeleri aynıdır. Kürt ve Kürdistan'ın kendi geleceğini belirleme hakkı konusunda bin dokuz yüz yetmiş bir Diyarbakır Sıkı Yönetim yargılamalarında netleşmiş çizgisi değişmemiştir. İsmail Beşikçi bin dokuz yüz seksen yedi yılında serbest bırakıldıktan sonra Bilim Yöntemi dizisinin Tunceli Kanunu bin dokuz yüz otuz beş ve Dersim Jenosidi Belge bin dokuz yüz doksan, Orgeneral Muğlalı Olayı otuz üç Kurşun Belge bin dokuz yüz doksan bir, Cumhuriyet Halk Fırkası'nın programı bin dokuz yüz otuz bir ve Kürt Sorunu, Belge bin dokuz yüz doksan bir, Kürdistan üzerinde emperyalist bölüşüm mücadelesi bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz yirmi beş, Yurt Kitap Yayın bin dokuz yüz doksan iki, Devletler Arası Sömürge Kürdistan, Alan bin dokuz yüz doksan, Bilim, Resmi İdeoloji, Devlet, Demokrasi ve Kürt Sorunu, Alan bin dokuz yüz doksan, Bir Aydın Bir Örgüt ve Kürt Sorunu, Melsa bin dokuz yüz doksan bir devamı olan bu kitapları yayımlatır. Bu süreçte İsmail Beşikçi cezaevinde yazdığı eserlerin basımıyla uğraşmaktadır. Ayrıca yargılanma süreci peşini bırakmaz. Mart bin dokuz yüz doksanda tekrar tutuklanır. Bu davanın Cağaloğlu Devlet Güvenlik Mahkemesi'ndeki bir duruşmasına ben de katıldım. İsmail Beşikçi elli yılı aşkın yargılama sürecinde mahkemeleri resmi ideolojinin eleştirildiği ve Kürt ve Kürdistan olgusunun savunulduğu kürsüye dönüştürdüğünü okuyor ve duyuyorduk. Ancak Devlet Güvenlik Mahkemesi'ndeki bu duruşmada İsmail Beşikçi'nin resmi ideolojinin bir kurumu olarak gördüğü yargıyı eleştirisine ve Kürdistan olgusunu cesaretle savunmasına bizzat şahit oldum. Kendisine büyük bir hayranlık duydum. Saygım ve sempatim oluştu. Bu süreçte Mezopotamya Kültür Merkezi kuruluş çalışmalarını yürütüyordu. bin dokuz yüz doksan bir yılında kendisiyle iletişim kurduk. O günden bugüne dek İsmail Beşikçi duruşuyla ilgili bilgi sahibi ve bu sürecin bizzat şahidi oldu. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda İsmail Beşikçi, Kürt kültürel kurumlaşmasının içindedir. M K M Bilim Bölümü, Kürt Enstitüsü, Kürt Kültür Vakfı, Mezopotamya Kültür Vakfı, Şeyh Said Vakfı kuruluş çalışmalarının içindedir. Bu kurumlar bin dokuz yüz doksan bir yılından bin dokuz yüz doksan beş yılına kadar siyasetin vesayetinde olmayan ve her çevreden ve kuşaktan aydınların içinde yer aldığı merkezlerdir. Siyasal angajmanı olmayan İsmail Beşikçi, Abdurrahman Dürre, Musa Anter, Yaşar Kaya, Rizgari çevresinden Ali Beyköylü ve Recep Maraşlı, Medya Güneşi çevresinden Felat Dilgeş, Nubihar çevresinden Sabah Kara gibi isimlerin içinde Kava geleneğinden gelen ben de vardım. Beşikçi'nin eski arkadaşları ve bazı Kürt çevreleri bu kurumların içinde yer aldığı için ve P K K'ye ilişkin pozitif değerlendirmelerde bulunduğu için İsmail Beşikçi'yi P K K'li olmakla suçlamaktadırlar. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda dışarıdan bakıldığında İsmail Beşikçi Kuzey Kürt Hareketi'nin yanında görülüyordu. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda İsmail Hoca ile beraber olan eski arkadaşlarından bir kesimi ve bazı Kürt çevreleri İsmail Beşikçi'nin P K K çizgisinde olduğu gerekçesiyle eleştirisini yaptılar. Oysa o koşullarda Kürt aydınlarının büyük bir kesimi ve İsmail Beşikçi Kürt mücadelesinin anti-sömürgeci ve ulusların kendi geleceğini tayin hakkını savundukları için yakınlık duymaktaydılar. Bu yakınlık söz konusu siyasi hareketin ideolojik sapması halinde devam etseydi, yani bağımsızlık fikriyatından vazgeçmeleri ve devlet karşıtı ulus devlet tezine sarılmalarından sonra da devam etseydi haklı olurlardı. Halbuki İsmail Beşikçi'nin savunduğu çizgi anti-kolonyal Kürt ve Kürdistan'ın bağımsızlık hakkını içeriyordu.
P K K de o yıllar anti-kolonyal olduğunu söylüyordu. Doğal olarak aynı düşünceleri savunanlar aynı resmin içinde görülebilirler. Bu çok doğaldır. P K K'ye yakın Kuzey Kürt çevreleri ise İsmail Beşikçi'nin bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren başlayan ve bin dokuz yüz doksanlı yıllarda da devam eden anti-sömürgeci duruşu kendi siyasal çizgileriyle örtüştüğü için sahiplendiler ve yere göğe sığdıramadılar. Hatta Sarı Hoca adlı bir belgesel dahi yaptılar. bin dokuz yüz doksan dokuz yılına kadar onlar için İsmail Beşikçi, Abdullah Öcalan'dan sonraki semboldü. Ne zaman ki Abdullah Öcalan on beş Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde yakalandı, yakalanma anı mahkemedeki duruşu ve daha sonra öne sürdüğü düşüncelere karşı İsmail Beşikçi eleştirilere başladı. İşte o zaman bu Kürt çevreler tıpkı Türk resmi ideolojisinin ve Türk üniversitelerinin, Türk basınının yaptığı gibi izolasyon süreci başlattılar. Kuzey Kürdistan'daki basın ve yayın organlarının hemen hemen hepsi bu siyasi hareketin kontrolünde olduğu için büyük bir ambargo uygulandı. Hiçbir yerde İsmail Beşikçi'nin adı duyulmaz oldu. Üç maymunu oynadılar. İsmail Beşikçi görülmez, duyulmaz ve bilinmez hale getirildi. bin dokuz yüz altmışlı, bin dokuz yüz yetmişli, bin dokuz yüz seksenli ve bin dokuz yüz doksanlı kuşaklar İsmail Beşikçi'yi bilirken iki binli kuşağın büyük bir kesimi maalesef onu tanımamaktadır. Bunun nedeni Egemen Kuzey Kürt Hareketi'nin siyasal, kültürel, bilimsel ambargo ve izolasyonudur. O yıllarda İsmail Beşikçi için tek açık kapı aralarında Kürdistan Post Gelavej olan birkaç Kürt web sitesiydi. Beşikçi'nin arada bir çıkan makaleleri bu sitelerde yayımlanıyordu. İsmail Beşikçi Vakfı'nın kuruluşuyla birlikte İsmail Beşikçi tekrar görünür hale geldi. İsmail Beşikçi Vakfı'nın Kürt çalışmaları vasıtasıyla Türkiye, Kürdistan ve dünyanın birçok ülkesinde konferanslar ve etkinlikler yapıldı. Bu dönemde sık sık Güney Kürdistan ziyaretleri oldu. İsimlerini zikrettiğim bütün çevreler bu sefer İsmail Beşikçi'yi K D P'li olmakla suçlamaya başladılar. Halbuki İsmail Beşikçi Vakfı kuruluşundan beri siyaset üstü olduğunu ve tüm Kürt siyasi parti ve hareketlerine eşit mesafede durduğunu ilan etmişti. Buna rağmen bu çevreler ön yargıyla İsmail Beşikçi Vakfı'nı da K D P'li olmakla suçladılar. İdeallerinden vazgeçenler, yani bağımsızlık fikrini çöpe atanlar, Kıbrıs Türkleri ve Filistin için devlet isteyip Kürdlere devlet gerekmez diyenler en çok dezenformasyon yapanlar oldular. İsmail Beşikçi külliyatını, literatürünü, sosyolojisini, kısacası fikriyatını bilmeyenler ya da yüzeysel bilenler bu tür ucuz yaklaşımlarla İsmail Beşikçi'yi itibarsızlaştırmaya çalışmaktadırlar. Oysa İsmail Beşikçi'nin en büyük pratiği külliyatıdır, literatürüdür, sosyolojisidir ve yarattığı Kürdoloji dokümanlarıdır. Kürdler için bir hazine olan bu külliyatın Kürt gençleri tarafından bilinmesini en çok istemeyenler bu düşünce sahipleridir. Kuşkusuz bir diğer odak da Türk, Arap ve Fars düşüncesidir. Aslında İsmail Beşikçi tarihin hiçbir döneminde ne rizgarcı, komalcı Ne P K K'li ne de K D P'li olmuştur. İsmail Beşikçi bir bilim insanıdır. Bütün eserlerinde ifade ettiği düşünce, Kürtlerin ve Kürdistan'ın bin dokuz yüz yirmili yıllarda gasp edilmiş devlet hakkının iadesi düşüncesidir. İsmail Beşikçi her zaman Kürdistani olmuştur. Onun için Kürtlerin bir devlet sahibi olması ve uluslararası sistemde statüsü olan bir Kürdistan'ın olması her şeyin üstündedir. Her zaman antikolonyal olmuştur. Hiçbir zaman yalpalamamıştır. Örneğin P K K çizgisinden sapmıştır ama o sapmamıştır. İsmail Beşikçi başından bugüne dek savunduğu tek çizgi, Kürtlerin ve Kürdistan'ın dünya milletler ailesinin eşit ve özgür bir üyesi olması, özet olarak Kürtlerin bir devlet sahibi olmasıdır. Beşikçi her zaman bu çizgiyi savunmuştur. bin dokuz yüz yetmişli, bin dokuz yüz seksenli, bin dokuz yüz doksanlı, iki binli, iki bin onlu ve iki bin yirmili yıllarda hep bu çizgiyi savunmuştur. bin dokuz yüz yetmiş öncesi İsmail Beşikçi'nin doktora tezi çalışması olan Alikan Aşireti üzerine yazdığı kitap ve Doğu Anadolu'nun Düzeni kitabı çok değerli çalışmalardır. Bu eserlerle ilgili olarak İsmail Beşikçi, Kemalist ideolojisinin etkisine dair öz eleştiri yapmaktadır. Her bilim insanı gibi onun da düşünceleri süreç içerisinde gelişmiş ve zenginleşmiştir. Ancak İsmail Beşikçi, Kürtlerin ve Kürdistan'ın devlet hakkından ve bağımsızlık hakkından hiçbir zaman vazgeçmedi. Bazı çevrelerin iddia ettiği gibi birkaç tane İsmail Beşikçi vardır düşüncesi doğru değildir. Tek bir İsmail Beşikçi ve tek bir Beşikçi literatürü ve sosyolojisi vardır. Anlatımlarımdan birkaç Beşikçi vardır düşüncesinin yerinde olmadığının cevabının verildiği düşüncesindeyim. Beşikçi çizgisinin ve düşünce dünyasının sürekli geliştiği, zenginleştiği, ancak Kürt ve Kürdistan'ın gasp edilmiş devlet hakkı konusundaki stratejik talebi hiç değişmemiştir. Çünkü Kürt ve Kürdistan olgusu orta yerde durmaktadır. Eğer Kürdistan sorunu çözülür ve Kürtler dünya milletler ailesinin özgür ve eşit bir üyesi olurlarsa doğal olarak olgu ortadan kalkacak, çözüm önerileri de değişecektir. Ortada dolaşan bu düşüncelere istinaden bu soruyu İsmail Beşikçi'ye, hocam bin dokuz yüz yetmiş öncesi ve sonrası, bin dokuz yüz doksanlı yıllar ve bugün diye tasnif edilen dört Beşikçi'den bahsediliyor. Siz hangi Beşikçisiniz diye sorduğumda verdiği yanıt, tek bir tane İsmail Beşikçi vardır, olmuştur. Kendisinden hayattayken bu yanıtı almamız tarihe düşülmüş önemli bir not niteliğindedir. Beşikçi literatürü ve sosyolojisi kavramları bile tek bir İsmail Beşikçi'nin olduğunun delilidir. Beşikçi sosyolojisi altmış yıllık süreçte mercek altına alınıp irdelendiğinde birinci aşamada bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Kürt olgusunu gözlemleme ve anlamanın yanı sıra eleştirisinin esasını resmi ideolojinin eleştirisi oluşturur. Yoğun ve sürekli bir eleştiri söz konusudur. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda onu aşkın kitap, Türk siyasal sistemi, resmi ideoloji ve Kemalizmin tezlerinin çürütülmesi üzerine yazılmıştır. İkinci aşamada Türk aydınlarının ve Türk üniversitelerinin eleştirisi hedefindedir. Üçüncü aşamada ise Kürt aydınları eleştirilir. Dördüncü aşamada eleştirisi Kürt siyasetçilerine ve Kürdlere yöneliktir. Kürdlerin Kürtçe'ye sahip çıkmamaları ve bunca işkence, zulüm ve soykırıma rağmen milli bilinci oluşturmamalarının eleştirisini yapar.